Demokratik Suriye Konseyi Yürütme Komitesi Başkanı İlham Ahmet, Pazar günü A B D Dışişleri Bakanlığı Yakın Doğu İşlerinden sorumlu Ethan Başkanlığındaki A B D heyetleriyle bir araya geldi. A B D heyeti Rojava'daki askeri, siyasi ve idari partilerle ortaklıklarını çok takdir ettiklerini vurguladı. Ayrıca IŞİD ile savaşmak için ortak çabaların devam ettiğini vurguladı. İki taraf özellikle Rojava özelinde gerçekleşen Türk tehditlerinin devamı ile ilgili olmak üzere Suriye ile ilgili fikir alışverişinde bulundu. Ayrıca Ethan, iki bin iki yüz elli dört sayılı B M kararına göre bir çözüme ulaşmak amacıyla Suriye içi diyaloğu teşvik etti. Heyet üyeleri istikrarın güçlendirilmesi, özellikle Rojava'daki IŞİD üyelerinin tutulduğu kamplar için çözümler geliştirilmesi ve yabancı IŞİD militanlarının ülkelerine geri gönderilmesinin gerekliliğini vurguladı. Ethan'a göre Rojava'nın istikrarını desteklemek A B D'nin önceliklerinden biri. İlham Ahmet ise IŞİD sorununun uluslararası olduğunu ve uluslararası çabalara ihtiyaç duyulduğunu vurguladı. Ayrıca Suriyelilerin acılarına son vermek ve kapsamlı bir siyasi çözümün önünü açmak için Suriye içi diyaloğun uluslararası desteğinin gerekliliğini vurguladı. Ethan, bir gün önce Rojava Özerk Yönetimi Dışişler Departmanı yetkilileriyle yaptığı görüşmede terörle mücadele için uzun vadeli planlar hazırladıklarını ve Rojava'da istikrarı desteklemek için bir bütçe ayırdıklarını söyledi.